Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Denizli'deyiz. Denizli'de Pamukkale'yi gezeceğiz. Pamukkale'yi ben önceden gelmiştim. Kardeşim küçük olduğu için hatırlamıyor. Tekrar gezmeye geldik. İsterseniz hemen gezelim. Buraya büyükler müze kartıyla giriyor. Küçükler ise ücretsiz giriyorlar. Buraya gelirken mutlaka şapkanızı getirmeniz lazım. Biz kendimizce böyle bir çözüm bulduk. Arkadaşlar ben burayı uzaktan bakarken kar gibi gördüm ama bura meğersem taşmış. Ayağıma takılıyor.
Acaba ben gezdim değil mi?
Kum çıkardım. Bakın. Çok güzel. Çok iyi ya. Abla kamerayı atlıyormuşsun. Çok komik oluyor.
Hadi yukarıdakiler daha iyi olabilir. Hadi herkes yukarı gidiyor.
Gel ben de yıkarım. Abla hani yapamıyordun? Abla. Girdim. Çok mu derin? Ben o kadının oraya gittiği yere gideceğim. Evet, hiç derin su değil. Ama yağmur geliyor. Oo, yukarı gitti.
Baba Beste bir arkanı dönsene.
Beste, beğendin mi burayı?
Evet.
Nasıl bir yermiş burası, anlatabilir misin bize?
Evet.
Anlat bakalım, nasıl bir yer?
Önceden ben kar gibi hissetmiştim ama burada beyazlar kendi taş olmuş.
Kendiliğinden mi oluşuyormuş?
Evet, kendiliğinden.
Nasıl oluşuyormuş burası?
Bilmiyorum. <laughs>
Çiçek. Bakın arkadaşlar, biri buraya çiçek atmış.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Ben koluma sürüyorum arkadaşlar, bakın.
Ben de koluma
Kolumu çok komik oluyor. Veya da sanki
bacaklarımıza da.
tamam. <laughs> Nasılım abla?
Ay.
Mor senin gibi. Evet.
Mesela jimnastikteki hareketi yapıyorum. Şunu şuna. Arkadaşlar burası Pamukkale'nin en üst bölgesi. Suyun çıktığı bölge sıcak oluyor ama aşağıya indikçe biraz daha soğuyor. Şimdi burada biraz dinleniyoruz.
Hey, nereye gidiyorsun?
Aa!
Aa!
Ağaca bak. Şimdi çıktı. Selfie çekiniyorlar sanırım.
Evet arkadaşlar, şimdi Pamukkale'nin en üst zirvesinde bulunan kale içine geldik. Burada banklar koymuşlar ve bu banklarda insanlar dinleniyorlar. Burası Pamukkale'nin en üst zirvesinde bölgeye hakim bir nokta. Arkamızda gördüğümüz büyük uçsuz bucaksız bir ova var ve ovanın içerisinde zaman zaman konuşlanmış havuzlar ve buralarda eğlenmek için yapılan aquaparklar görüyorsunuz. Yine arka tarafta görmüş olduğunuz dağdan büyük bir şekilde yüksek olduğu için daha doğrusu burada yamaç paraşütü yapıyorlar. Yamaç paraşütünden aşağı doğru inerek işte yine şu arkamızda görmüş olduğunuz ovaya iniş yapıyorlar. Biz de zirvede olduğumuz için buraya gelip dinleniyoruz. Biraz sonra tekrardan bu geldiğimiz yolu geri döneceğiz. Beste var yanımda, küçük kızım ve kameranın arkasında da Zeynep Buğlem var. Biraz yoruldular. Biz de yorulduk açıkçası. Hava ilk geldiğimiz sıralar güneşliydi. Havanın güneşli olması bura için büyük bir dezavantaj aslında. Biz buraya gelirken şapkalarımızı almayı unuttuk. Ama yolda girişte daha doğrusu bir çözüm geldi aklımıza. Burada çözüm olarak kızların tişörtlerini kafamıza geçirdik. Ben taytını geçirdim. Barış Manço gibi saç yaptım kendime. Sonra şu hemen ileride gördüğünüz zirveye geldik.
Orada biraz oturduktan sonra yüzümüzdeki çamurları yıkayıp şimdi kale içinde burada dinlenmeye geldik.
Arkadaşlar, Pamukkale'nin en üst kısmındayız. Arkamda gördüğünüz ovalar ve yamaç paraşütünün yapıldığı yerler görüyorsunuz. Kalenin iç kısmına oturmak için böyle banklar yapmışlar. Burada biraz dinlendikten sonra geri dönüşe geçeceğiz. Arkadaşlar, şimdi dönüşe geçiyoruz. Gördüğünüz buradan ta arabaların oraya kadar ineceğiz. Arkadaşlar, Denizli ve Pamukkale'yi biz çok beğendik. Sizin de yolunuz buralara düşerse mutlaka Pamukkale'ye gelmelisiniz. Ama bir tavsiyem var. Mayolarınızı ve şapkalarınızı yanınızda getirin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun.